Merhabalar, bugün sizlere FARABİ hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. FARABİ, tam künyesiyle Ebu Nasr Muhammed bin Muhammed bin Tarhan bin Uzlu El FARABİ et-Türki sekiz yüz yetmişte Kazakistan'ın Farab bölgesinde dünyaya gelmiştir. sekizinci ve on üçüncü yüzyıllar arasındaki İslam'ın altın çağında yaşamış FARABİ ünlü filozof ve bilim adamıdır. Aynı zamanda gökbilimci, mantıkçı ve müzisyendir. Yorumları ve incelemeleri sayesinde FARABİ, Orta Çağ İslam aydınları arasında Muallim-i Sani ya da Hacı-i Sani olarak bilinir. Hacı-i Evvel ise Aristo'dur. Farabi'nin hayatı halefi olduğu Kindi gibi çok az bilinir. Bağdat, Halep ve Mısır'da bulunduğu hayatının önemli bir kısmında Halep'teki Şii Hamdani Hanedanı tarafından desteklendiği bilinmektedir. Etnik kimliği tartışılmalıdır. Kimi kaynaklara göre Fars, kimilerine göre Türk kökenlidir. Ancak FARABİ bütün eserlerini Arapça yazmıştır. FARABİ, Aristo'nun temel eserlerinin birçoğunu Arapçaya çevirmiş, bu eserlerin daha iyi anlaşılabilmesini sağlayan şerhler yazmıştır. Bu yanıyla hem İslam dünyasında antik felsefenin anlaşılmasını sağlamış, hem de Arapçanın bir felsefe dili haline gelmesine büyük bir katkı sağlamıştır. Farabi'nin bu büyük katkısının yanında ikinci üstad kabul edilmesinin ana nedeni İbni Haldun'a göre onun mantık alanında yaptığı çalışmalardır. FARABİ, Aristo'nun altı ciltlik temel mantık kitabı Organon'un tüm bölümlerini içeren çevirileri ve şerhleri kaleme aldı ve Organon'a iki bölüm daha ekleyerek sekiz kitaba çıkardı. Farabi'nin mantık dışında dil felsefesi ve epistemoloji üzerinde de yoğun şekilde durduğu görülür. Farabi'nin diğer bir çalışma alanı doğa felsefesi, metafizik ve psikoloji olmuştur. Doğa anlayışı dönemin Batlamyusçu dünya merkezi görüşüne uygundur. Farabi'nin geliştirdiği sudur teorisi ile Neoplatoncu ve İsmaili kökenlere dayanır. Bu anlayış daha sonra İbn Sina tarafından geliştirildi. Farabi'ye atfedilen kitapların sayısı yüz ile yüz altmış arasındadır. FARABİ, Kindi'nin kurucusu olduğu kabul edilen ve İslam felsefesi içinde rasyonel Aristocu eğilimi ifade eden Meşşailik akımının ikinci kurucusudur. Pek çok takipçisi olduğu bazı felsefe tarihçilerine göre bir FARABİ okulundan söz edilebilir. Yahudi filozof Maimonides etkilendiği felsefeciler içinde en büyük övgüyü ona yapar. Mantık hakkındaki eserlere gelince sadece Farabi'nin eserlerinin çalışılması yeterlidir. Onun tüm eserleri kusursuz ve mükemmeldir. O eserler incelenmeli ve anlaşılmalıdır. Çünkü o büyük bir adamdır. Batı'da Farabi'nin eserleri İbn Sina ve İbn Rüşd'ün eserlerinden daha az tercüme edilmişse de Farabi'nin eserleri Aristo düşüncesinin yeniden anlaşılmasında merkezi bir öneme sahip olmuş ve arkadan gelen felsefi zenginliği ilk açılımı yapmıştır. İbn Rüşd ve Endülüslü filozoflar FARABİ mantık, psikoloji ve siyaset konularında önemli bir otorite olarak görürler. FARABİ on dört Aralık dokuz yüz elli veya on iki Ocak dokuz yüz elli bir tarihinde Suriye'nin Şam kentinde ölmüştür.
Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.